Beşiktaş'ın tecrübeli futbolcusu İbrahim Toraman, Sezer Öztürk'le yaşadığı kavgaya ilişkin çarpıcı değerlendirmelerde bulundu.
Ben de bunu anlam veremiyorum artık. Bu arada biraz önce dediğim gibi ben sadece burada tamamen iyi niyetle, sorumlulukla takımımız için arkadaşımızın daha başarılı olmasını, daha iyi olmasını, onu kendi nacizane fikrimle, düşüncemle ufak bir uyarıda bulunmuşumdur. Tamamen sadece senin temponu biraz daha yükseltmen lazım, biraz daha fazla çalışman lazım. Aynı şekilde arkadaşımız da bana dedi, senin de tempon düşük. Evet dedim, çünkü hani maç oynamadığımız zaman tabii ki maçın eksikliği olduğu için temponuz tabii ki düşüyor. Ne yapmak lazım? Ekstra çalışmak lazım, işler yapmak lazım bunu. Ben tamamen iyi niyetimle arkadaşıma dedim şeyden sonra uçakta hiçbir şey yok. Uyudum ben, kalktım, İstanbul'a geldik. Kardeşim odama gelirsen gel, odama gel konuşacağız. Odama geldiği zaman da konuşmak için ama bazı tavırlar o işin o noktasına getiriyor, anlatabiliyor muyum? Artık yani bu yaşananlar güzel, doğru şeyler değil. Anlatabiliyor muyum? Bazen istemediğiniz zaman kendinizi olayların içerisinde bulabiliyorsunuz.
Hakkında alınacak her karara saygı duyacağını belirten İbrahim Toraman, hocasının ve yöneticilerin kendisinin haklı olduğunu bildiğini söyledi.
Ben dedim ben her türlü karara saygı yani dediğim gibi ben herhangi bir hata etmedim. İyi niyetimle takım menfaat. Ben dedim ki ben her türlü karara saygım da başkanımız, yönetimimiz, yani dediğim gibi ben herhangi bir hata etmedim. İyi niyetimle takımın menfaatine yaptığım şeyler bu. Şimdi hani bazıları da işte özür dile şöyle yaptı. O ortada bir olay yok. Ben yaptığım bir şey yok. Özür dileyim veya bir hata olmuş olsa hani bir ortak payda buluşalım. Bu da nedir? Beşiktaş'ın menfaatleridir.